Hazır.
3, 2, 1. Kalp masajına geçin hemen.
Gitmedi. Hacer Hala gitmedi. Her şeyi bırakmadı.
Hastanın nabzı normale döndü hocam.
Çok şükür.
Allah'ım çok şükür.
Bırakmadı seni Hacer.
Var çok şükür. Çok şükür var. Çok şükür. Çok şükür.
Entübe edelim. Gerekli tetkikleri de yapalım. Hastanın ameliyata hazır olup olmadığını anlamamız lazım. Hadi.
Tamam hocam.
Sizin torununuz mu var komutanım?
Var ya, Yusuf'umun mis gibi kokusu burnumda tütüyor hala. O yumuk yumuk elleri, ayakları bir an olsun gözümün önünden gitmez.
Ne oldu ona komutanım?
Koparıp aldılar elimden. Kaçırdılar.
Kaçırdılar mı? Kim kaçırdı?
Ah, bir bilsem çocuk. Öyle bir çaresizlik anlatılamaz. Allah düşmanına bile vermesin.
Amin. Gülayşe gibi aynı. <laughs> Nur yüzlü. Güzel bir bebek. Bahtı da inşallah yüzü gibi güzeldir komutanım.
İnşallah.
İnşallah.
Sağ selamet bir yerlerde nefes alıyor olsun da o bile bana yeter.
Komutanım. Komutanım iyi misin?
Telaşa gerek yok çocuk. Bir şey yok. Öyle bir vurup geçti. Alıştım ben. İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok. Geç otur şöyle. Yok bir şey. Hadi gel. Otur dedim çocuk.
Yitirdiklerimden bahis olunca arada böyle nefesim daralıyor.
Herkes kendi acısını biliyor. Diğer herkesi de mutlu sanıyor. Sen ne acılar çekmişsin. Neler yaşamışsın be komutanım.
Ah.
Ya bu Lara Eyüboğlu yanmış bir eve kadar düştü mü ya? Ha Ayça. Senin baban var ya Ayça. Vallahi kafayı yemiş ha. O ayrı deli, evi tutanlar ayrı.
Babam hakkında düzgün konuş. Yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne olacakmış ya? Ya senin baban yüzünden adamlar inşaat yapmaktan vazgeçecek. Kamyon yüküyle paradan olacağız. Ya Ayça, bak bu devretti. Bu da devretti. Ya hepsini geçtim. Bunların hepsi devretti. Bir tek ne? Aha bu. Bu kim? Baban. Ya babanın evi öbürkülerin evinden daha mı değerli Ayça? Ya bizim de bir sabrımız var. Yeter artık be. Aa, arıyor. Murat Bey arıyor. Ne diyeceğim ben bunlara?
Ne yaparsan yap.
Ne yaparsan yap mı? Murat Bey. Vallahi ben de şimdi sizi arayacaktım. Aklımdan geçiyordunuz.
Sorunu çözdüğünüzü söylemek için arayacaktınız herhalde Seyfi Bey.
Çözdük çözdük. Sorunu çözdük çok şükür. Küçücük bir pürüz kaldı. Onu da halledersek tamam.
Seyfi Bey, durumun farkındasınızdır umarım. Aylardır yaşlı bir adamı evini devretmeye ikna etmenizi bekliyoruz. Mahalleye kazmayı vurmadığımız her gün zarar yazıyor.
Ben halledeceğim onu. Hiç aklınız kalmasın, o iş bende.
Meseleyi bir an önce çözün Seyfi Bey. Aksi takdirde çözecek başka birini buluruz.
O işi ben Ulan çelik komutanı. Ulan çelik komutanı. Sen inadından vazgeçmeyeceğim madem. O zaman senin anladığın dilden konuşuruz. Savaşsa savaş. Hadi bakalım. Hodri meydanı.
Vallahi helal olsun sana Gülayşe. Ha. Hepimizi ayakta uyuttun.
Ne yapayım abla ya? Şu yangında bir de paçayı ele vermeseydim iyiydi de.
Kız bir de gülüyorsun ha. Kız insan tek kelime etmez mi? Biz orada balayında keyif çatalım, siz burada eziyet çekin, olacak iş mi?
Üçkağıtçı işte.
Aa.
Şebek.
Şebek Gülayşe.
Ya abla ne yapsaydım ya? Söyleseydim de siz de mi üzülseydiniz? Balayınız zehir mi olsaydı?
Ay olsaydı. Balayı dediğin ne zaten? Sırf israf, ziyan. Vallahi hacı amca sen de bunlara uydun.
Ha işte kızım, ben de kendilerini uydurdular.
Evet, taptaze sıcak simit. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Sıcacık, sıcacık, sıcacık.
Oh.
Sıcak çay, sıcak simit efendim. Buyurun, buyurun. Ne demiş şair? Çay var içersen, ben var seversen.
Hadi lan oradan. Sen çayın yanında bile gitmezsin.
Çok kalbimi kırıyorsunuz Barbaros beyefendi. Neyse. Hem bugün buralar düğün bayram yeri. Hacer Ağa uyandı. Sen ne anlatıyorsun be abi?
Halam hastaneden bir çıksın. Evimizi bir yapalım. Camın önüne döşek koyalım diyorum. Ha? Otursun orada. Karşısında televizyonu.
Evelallah. Buluruz başımızı sokacak bir yer. Hayat bildiğimiz yerden geldi be Gülayşem. Hallederiz.
Halam fenalaştığında ne şirketi düşündüm, ne evi biliyor musun? Hiçbir şey gözüm görmedi. Annemi hiç tanımadım. Babamı çok az tanıdım. Allah halama uzun ömür versin, o bir iyileşsin. Hiç bırakmayacağım onu. Hep sarılacağım.
Amin.
Amin.
Senin baba dediğini duysam ölmeye razıyım oğlum. Yapma yapma oğlum.
Lan oğlum ben...
Barbar. Sen neye daldın? Hı?
Çatal'ı düşünüyorum.
Barbar.
Üst katta 4 oda var. Rahat rahat sığarsınız.
Oho! Komutanım biz burada at bile koştururuz ya. Lafın gelişi komutanım.
Her taraf is içinde. Neyse ki yangın buraya az hasar vermiş. Gel evlat, gel. Ellerimle yapmıştım. Kimselere vermeye kıyamadım. Aranızda yeni evli bir çiftin olduğunu söylemiştin. Bebeleri olursa Yusuf'umun beşiğinde uyusun.